Merhaba oyun severler, merhaba, merhaba ama çok da merhaba sayılmaz. Ha, bu oyun beni iyice sinir etmeye başladı. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Geçemiyorum ha bu bölümleri ya, bir yardım edin, yorumlarda belirtin. Hemen kanalımıza like, like atıp videomuza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım gene bir serüvene. Bakalım bu sefer geçebileceğiz mi? Çok denedim olmadı. Neyse. Görev çubuğunu atamayız. B on ikimiz bozuldu. Şimdi en son adama bir tane kask aldım ben, işçi kaskı, tamam mı? Baret aldım. Şimdi bir de işçi kıyafeti alacağım. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Sormadığımız kimse kalmadı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha buraya bak. Gel bakayım oğlum. Bütün sokaklara gireceğiz. Bütün sokaklara gezeceğiz. Kapı kapalı. Burayı tıklayabiliriz mi? Tıklayamayız tabii ki. Aha bir tane. Aha dur. Albert. Gel bakayım buraya. Ne diyorsun Fifi? Yes. Ha o kadar mı? Konuşmayı bilmiyor. Yok olmadı olmadı. O sözümü geri alıyorum. Ha bununla bir tane şey. Bu polis miydi? Ne diyorsunuz burada? Ezdi müşterimi o korkutup kaçırma onu. <laughs> Herkes yolunu bir şekilde bulmaya çalışıyor. Evet. Kıyafet dükkanımız nerede? Buradaki bir adam vardı. İşlerini yapmadığı için onu uyandırdık, yerine getirdik. Tamam. Doğru, aynen öyle. O kıyafeti almam lazım. Almam lazım. Bak onun yerini bilirim. Ha burada. Dönüyorsun. Pardon dur. Olmadı ha, buradan aşağı ineceğiz. Ohoho, kıyafet dükkanı. Korkma, yemedik şeyini. Ee, sen orada ancak kafayı ye. Ya bu adam buradan çıkmıyor bak. Bari işçi kıyafeti şurada. Bunu almam lazım, tamam mı? Buna geldik. Bunun buraya girdik. Ha buralarda bir delik melik var mı? Bunu garcaştırabileceğimiz bir şeyler var mı? Atla oğlum yukarıya. Çık dışarıya. Oo, bir, bir daha in. Bak hiçbir şey yapamayız. Hiçbir şey. Geldik buralara. Ee, Ozi buradan bir konuş benimle bakayım. Aha. Öğemiz de yok. Öğe de kalmadı. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Geçemiyorum ya. Benim bir oyunda takıldığım çok az görülmüştür ha. Aha. Hey durun. Durun durun durun. Takip et oğlum. Aa bir dakika. Ben de heyecanlandım. Tamam, heyecanlanmaya devam et Onur. Oo, mükemmel bir şey buldum. Hadi bu iş yerinin yakınındaysa buradan üst kattan girebiliriz. <laughs> Yes, geçeceğim geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. Hadi oğlum. Şuraya geçelim. Dur bir saniye. Şuralar kapalı. Tamam. Atladık oraya. Çıktık oraya. Şunun üzerine çıksak ne olur? Çıkamayız. Devam edeceğiz. Atlayabiliriz mi? Atlayamayız. Oradan buraya. Oradan buraları. Aha.
Geldiğimiz yer mi la bura? Buraya inersem aynı. Durun durun durun. Durun. Umudunuzu kaybetmeyin oğlum. Ümidinizi kaybetmeyin. Umudunuzu da kaybetmeyin. Şimdi. Biraz hızlı hareket et. Hızlı hareket et. Hadi. Geleyim. Bakayım daha tutabilir misin oraları? İyice yukarı çıktık. Daha da yukarılara. Burası değil. Aha bir daha bir yer. Buraya nasıl çıkamıyorum ya? Ha böyle takıldığın zaman. Dur. Dur. Hah şuraya atla oğlum. Pencereden içeri atla. Pencereler de kapalı. Bu iş size ben ne diyeyim ya. Sanki dersin şey oynayırız ya. Bu kadar zor niye yaptınız ki bu oyunu kardeşim? Ha? Oraya mı atlayacağız? Kıyafetler mıyafetler var orada. Doğru. Oraya ineceğiz. Şu karşıya geçmemiz lazım. Oraya ancak nasıl geçeriz biliyor musunuz? Şunun üstüne atlanmayı. Bozuk ya. Oyun harbiden bozuk abi. Lan nasıl bir oyun yaptınız siz ya? Oradan oraya. Buraya niye getirdin o zaman beni? Madem burada bir şey yapamayacağız. Ha? Niye getirdin beni buraya? Şunun üstüne zaten çıkılmayı dikenli. Borunun üstüne çıkamayırım. O zaman geldiğin yönden geri dön. Ya. Düş aşağıya, düş aşağıya. Ama yani burada bir yani tuhaflık var. Buraya çıktım. Şaka ya, abi bir şey diyeceğim ya. Oraya biz girememezlik yaşamayız ki. Bu adama bir şey yaşatmamız lazım. Yukarıdan iş yerine bir şey düşürmemiz lazım. Bak bu da geldi aklıma. Bir de onu deneyelim bakalım. Kayda baktım ki kayıtta durma murma var mı? Miyavlayınca miyavlayınca bir şeyler değişiyor mi? Bang. Çek. Labirent. Labirent gibi. Hep tepelere bakacağız. Hep hep hep. Şuradan karşıya geçmiş ha. Atlayamadık. Tutmayın la beni. Atlayacağım peşini. Nereye atlayasın la? Bak buraya çıkış yok. Çok enteresan ya. Abi ya yapma ya. Ha, şunun üstüne çıkmamız lazım ya. Takıldım kaldım abi. Bir yardım edin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Nasıl geçiliyor bu bölüm? Nasıl geçeceğim? Kaldım buralarda. İn aşağıya. Burada hiçbir şey yok. İki saattir burada dolanıp duruyorsun. Yukarıdan aşağı. Aha dur oraya değil. Şu tarafa çıkamaz mıyız? İn aşağı. Gene geldik. İpten yürü, ipten yürü. Cambazlığını konuştur. Korkudan. Ee, gene indik aşağı. Ne oldu? Boş. Boşa kürek çektik. Yok ya kimseden de soramayırım ki abi. Bu nasıl olacak?
Kardeşim bir yardımcı olsan. Ben buldum. Para alıp geleceğiz. E niye düşünemedik bunu? O adam da orada kalk takmış kaskı. Around. Peki, düzenbaz şimdi hesapla sarsam beni duymazlıktan geliyor. Evet, bunu ilk kez gördüm ha. Ama hiçbir şey elde edemedim. Şu kapıyı aç. Kapıyı aç. Oyunda da zaman hep aynı ha. Hiç gün geçmiyor. Demek ki bu bütün olayları bir günde yaşayırız. Ne ediyorsun la burada? Yani böyle düşün. Yarın kolumu başka bir robotla kodla değiştirsem ertesi günde diğer kolumu. Aynı robot. <laughs> Dikkat edin bak. Düşünceleri çok farklı hallere gelmeye başlamış bu robotların. Bu numaraları yemeyiz oğlum biz. Hayırdır? Siz gibi kaç tane robot gördük siz? Haberiniz var mı? Yok, o kıyafeti alamayırım. Ha buradan gir. O kıyafeti alamayırım. Lan nereye girdik? Çık bakayım. Heh, dolandır zaten. Dolandır. Yukarılara erişimimiz de kapalı zaten. Uf, suya değince ki grafikleri gördünüz mü? Şimdi burası zaten geldik. Oo, nasıl kayayı patinaj çekeyim. Aha! Dur bakayım az. Neko grup bütün çalışma artık topluyoruz. Ha, o kıyafeti versene bana. Ha, o kıyafeti ver bana. Daha yazıklar olsun. Ne edeceğim ben? Bir saniye, bir saniye, bir dakika. Bir şeyler keşfetmeye başladık. Oo, dur. Ne? Ya oğlum aşağı inme de. Aşağı inme. Laf anlamayı mısın sen? Evet, sonra hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Arkadaşlar bu bölüm yine böyle böyle geçecekse üzülürüm ya. Gerçekten üzülürüm. Yukarılara çıkarız da niye hiçbir şey yapamayız? Ha, kıyafet dükkanı burada. Şuradan belki bir çıkış vardı. Lan ne oldu oğlum? Düştün mü? Sen de ayakta duramayısın ya. Her dokunduğumda düşüyorsun sen. Nasıl bir robotiksin? Ha bir bak be, bareti takmışsın buradan. Abi alamıyorum, alamıyorum, anlamıyor musun? Elimden geleni yapayım da camları mı kırayım ya? Az bir bak bana bak. Burası ama sahibi biraz suratsız. Ben onda hemfikirim zaten. Yok abi buraya gel. Ya, mesele buradan içeri girememek değil. Şunu bir çevir bakalım. Nöbetçiler yaşasın. He, bunu çevirdik. Kahrolsun nöbetçiler, yaşasın dış dünyalılar. Bilgisayarını mı bozayım illa? Dokümanlar kalmıyor. Huysuz herif ya.
Huysuz herif ya. Adam aha. Abi şuna biz bir şey koyacağız işte ya. Müzik dükkanı nerede burada? Bir müzik dükkanını bulmam lazım. Bir şekilde ne yapıp edip o müzik dükkanını bulacağım. Bulacağım abi. Nerede bu ya? Pardon değil. Ha bura mı? Atla bakayım içeri. Gel buraya. Berber. Bana oradan müzik ver. Hadi biriyle konuş. Müziğin var mı? Müziğin var mı? Getir müzikleri buraya. Atla oradan karıncalı. Ha dur. Aha. Müziği al. Az bir saniye. Bunun buralarda müzik kutusu falan vardı belki. Ya kediciğim sen bunun içine gir. Bir saniye. Neler oluyor? Modacıyla konuş. Konuşabilsem zaten. Gel. Boyayı döktük. Şimdi neler yapacağız? Abi boyacıyı da. Allah Allah, patilere bak. Harika grafikler. Silindi güya bak. Al ula. Beni dinlemezseniz ben de size böyle yaparım. Salın beni, açın. Gidiyorum ben. Ha buradan bir şey gördüm sanki, görmemişim. Bura bar. Buradan müzik alacağız herhalde. Yıkarım ben daha öyle. Beni beni dinlemezseniz bütün iş yerlerinizi kır. Kır her şeyi kır. Ha burada var mı? Yok. Senin şu güzel, sen ne kirli çıkışın var ya. Yeme, yürü. Tabakları mabakları, kabakları mabakları. Bak bu müziği değiştir. Yok ya. Ya bir oyunda ipucu olmaz mı abi? İpucu olmaz mı bir oyunda ya? Ya ya böyle bir şey yok. İlla bize bir şeyle video izletip de mi geçeceğiz biz bu oyunu arkadaşlar? Bu bölüm eğer bu bölümde geçemezsem lütfen yorumlarda belirtin. Bunu paylaşacağım. Nasıl geçildiğini belirtin bana arkadaşlar. Gerçekten sinirlerimi bozmaya başladı. Oyundan ne güzel zurkelerle murkelerle karşılaştık dedik. Keyif almamız başladı dedik ama olmayı yani. Öyle olmayı. Hemen şöyle alttan videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu olurum. Bana desteğiniz için çok teşekkür ederim aynı zamanda. Videolarımın izlenmesi gayet güzel. Beğenilerimiz biraz az. Beğeniler önemli. Like atmayı unutmayın. Bu ne? Günün menüsü kuru havada kase birinci kalite sıvı yağ.
Aha. Sende bir şeyler yok mu ya? Ve kafa atarım işte bardağa. Siz ne biçim robot halkısınız ya? Şu kediye bir yardım et edeniniz yok mu? Öyle bütün evi başına yıkacağım şimdi seni. Git oradan. Yürü. Fener de bir işe yaradı, bir işe yarasa şaşıracağım. Ee, acayip yarayı ya. Ne güzel dolanıp duruyoruz abi evlerde. Bu kadar saçma bir şey olamaz arkadaşlar. Vallahi abi boş boş koşuyoruz ya. Yapabildiğimiz hiçbir şey yok. Böyle bir oyun mu olur abi? Manyağa bak ya. Aranıyor. Clementine düzen bozan dış dünyalı isyanı görüldüğü an ihbar edin. Clementine. Bir saniye. Madem ihbar edin değil. Bizim şeye biraz yan çizmemiz lazım. Bu, ama bu Clementine değildi ki. Bu Blazer abi. Atla çık. Bunda ne işin var? Abi bunda ne işin var ya? Of, lütfen biri yardım etsin. Lütfen. Geçemiyorum. Geçemiyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Ya buraya niye çıktık biz şimdi? Ha? Durun. Durun durun. <laughs> Allah'ım. Kediye bak ya. Bak bak bak. Ya sen ne nankör bir şeysin. Al buradan bir şey. Buradan da bir şey alamayız. He, kulüp kapalı, anladık anladık, he he anladık. Kola mola bir şeyler alamaz mıyız? Normalde kola içmem. Atla şuraya. Düş aşağı. Ey. Bu. Gezelim bakalım şu tentelerden. Yapma. Oraya atlama. Arkadaşlar lütfen. Bu videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Yorumlarda bana belirtin. Bu bölüm nasıl geçiliyor? Nereye gitmemiz lazım ya? Gerçekten sinir oldum arkadaşlar. Hayır yani ben şimdi bu oyunu oynarken yani illa bir yerlerden izlemem mi lazım? Bence bu çok büyük bir açık. Çok büyük bir eksik yani. Şuraya bak ya. Girmediğim delik kalmadı. Ha burada müzik kutusu var. E, ne edeceğimi baktın sonra kullanılacak e yok. Zaten yok. Bilirim onu ben. Olmadığını biliyoruz. Başka bir şey söyle bize. O zaman koltuklarını yırtarım seni. Yırt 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 yırt. Ha burada müzik mi çıkacak lan? Yırt yırt. Hiçbir şey. Adam gıkını çıkarmadı ya. Ya biraz hareket et.
Bu da, bu da saatlerdir aynı yerde aynı kıyafete bakıyor ya. Çok ilginç bir robot. Hadi yardım edin, yardım edin. Anahtarlar var. Anahtarlar var ama işimize yaramayın. Ne kıymetli işçi baraka kıyafetin varmış ya. Ne olur ölür müsün bir kediye bağışlasan? Bir daha düşüreyim seni. <laughs> Çelme taktiği. Banyo kırık. Aha dur. Şuna bir atla. Kardeşim bak. Önünde. Önünde. Bir saniye. Bir saniye. Hadi oğlum. Ulan gene heyecanlandırdın beni ya. Gene beni heyecanlandırdın ya. Şu an şuraya nasıl çıkamayısın? Heh. Heh, boş. Boş boş. Hiçbir şey yok. Ha, Allah'ım ya. Burada bir boya var. Durun bakayım. Açılmış boya. Dökmüşler bunu. Canını okumuşlar. Şuraya çıkalım. Buradan bir şey yapamıyor. Yapamıyor. Oraya atlayabilirim mi? Yok. Yok. Yok arkadaşlar. Bulamayırım. Bir şey adına orada. Şuradan içeri giremeyiz. Sen kimsin? Seninle konuşulmayı mı? <laughs> Çok güzel düşüyorlar ya. Tek eğlendim şu anda bu zaten. Başka bir şeyden eğlenemiyorum. Çünkü oyun benim sinirlerimi bozmaya başladı. Böyle olmaz. Böyle gitmez. Gece... Aha! Ha? Bir saniye. Aha! O arada geçeceğiz mi oradan? Hadi. Hadi bir şey daha deneyelim abi. Hadi. Şuralardan bir yerlerden çıkış yok zaten. Bu robot. Hadi. İşine bak. Devreye git. Ha, beni gördü. Bak oradan uzaklaşayım, o geri dönecek bak. Bak şimdi bak. Bak gördün mü bak. Uzlaştırıcıyla konuş. Güvenli değil, gitmeyin. Ya beni nasıl... Çarpılı mı bu yoksa? Hazır orada bir şey var. Açın daha oğlum kapıyı ya. İşimiz var ya, boş ver. Biz, biz ülkelerden kurtuluruz, sen rahat ol. Aha şu. Yardım et de dışarı çıkayım da. Lütfen. Git buradan pis pis git. Doğru konuş lan benimle. O kadar sevgi gösteririm sana. O adamın suratına bak.
Oğlum siz iyilikten de anlamayısınız. Arabanın altına gireyim de. Bu arabana gideceği yok. Evet arkadaşlar, tam burada bölümü sonlandırmam lazım. Lütfen yorumlarda belirtin bu bölümü nasıl geçireceğine dair hiçbir fikrim yok. Gezmediğim yer kalmadı. Büyük ihtimalle gözümden bir şey kaçırıyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin, like atın, abone olun. Kanalı paylaşın, herkes görsün, abone olsun, izlenmelerimiz çoğalsın. Daha güzel videolar, daha eğlenceli oyunlarla karşınızda olacağız. Hepinize teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar.